Hepinize selam. Bugün ne yaptığımı göstereyim. Bugün değil aslında, iki üç günlük göstereceğim. Bayağıdır video atmıyordum biliyorum. İlk önce üç, bu üç gündür mü atmıyordum? üç günde mi dört günde mi ne? Çember, çemberi bitirdim komple. Şöyle göstereyim. Kenan Kara'dan ilerliyorum biliyorsunuz artık zaten. Şöyle. Çemberde uzunluğa kadar geldik. O, bu bayağı iyi bir soruydu. Bu da güzeldi. Yıldızladıklarım güzel arkadaşlar, bakabilirsiniz. Şöyle. Evet. Çok güzel çözdük yani. Çemberin çevresine gelmedim. Kenan Kara öyle dediği için uzunluk bitti. Bunu da yarın bitiririm. Daireye geçeriz. Dairede ne kadarmış bakalım. İyi, çok değil. Sonra analitik. Geometri de bitiyor artık ya. Şöyle göstereyim. Bitiyor, bayağı az kaldı. Analitiği başlamamız iyi olacak bayağı. Ondan sonra Eyüp B'den arkadaşlar ben şöyle yaptım. Fonksiyonu bitirmiştim sizin de bildiğiniz üzere. Sonra trigonometri var. Ama ben trigonometriyi yapmadım. Yani yapmadım değil de sonraya bıraktım. Onun yerine logaritmayı bitirdim. Bu üç günlük sürede logaritmayı bitirdik. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü ben on ikinci sınıf matematik konularını iyi biliyordum. Ve çok da araya zaman girdi ya. Çok aşırı fazla unutmak istemedim ve direkt bunlara geçtim. Trigonometrim zaten o kadar çok iyi değildi. O yüzden şimdi bunları bitirip en son trigonometriyi ya da trigonometri fasikülü var Apotem'in. Ondan yavaş yavaş gitmeyi planlıyorum. Öyle yapacağım, bir plan program çizeceğim. Size de atarım videosunu. Çok konuştuk. İşte logaritma. Zaten çok da zorlamadı logaritma. Ama iki bin yirmi dörtte çözememiştim o soruyu. <laughs> Ama az önce baktım ve çözdüm. Bu da demek oluyor ki ilerliyoruz. Birebir ÖSYM'ler kaldı. Onu da yarın hallederiz. Bayağı beceri temelli soru var. Şöyle ön, ön hazırlık yapalım. Sonra dizi, sonra limit ve integral, en sevdiklerim bunlar yani. Limit. Çok seviyorum. Limit, türev, integral. En iyi, en sevdiğim konular bu üç konu yani A Y T matematikte. Ondan sonra Özcan Aykın'dan daha üç dört dakika önce bakmıştım bunlara. Onları göstereyim hemen.
Basıncı yarıladık. Kaldırma kuvvetine geçiyoruz. Sadece soru çözümler kaldı. Şöyle göstereyim. Evet. Ee, T Y T fizik de bitiyor ya. Çok bir şey kalmadı ama geç de kalmadık ya. Üf. Çok geç kalmadık arkadaşlar. Bitiyor bitiyor hepsi. Ee, başka insanları görüyorsunuz. Ben de görüyorum. Şimdi A Y T bitiriyor adamlar. Sıkıntı yok, biz halledeceğiz. Rahat olun. Sadece sürece güvenin arkadaşlar. Bunları çözeceğiz şimdi işte. Bu, bunu işlemiştik. İki kere mi yapmış Özcan Aykın? Herhalde öyle çünkü bilmiyorum işte. Basınç bu. A Y T kimyadan da geçen hafta işte geçen videoda şunları yapmıştık. Donma noktası alçalması, kaynama noktası yükseltmesi, onları yapmıştık. Artık bu basıncı düşmesi, çözünürlük bitti bu arada. Ö S Y M sorar testleri kaldı. Onu da göstereceğim birazdan. Şöyle görüyorsunuz. Bitti. Enerjiye geçeceğiz. Ben de kimyada bu enerji, enerji denge neydi bir de hız, aynen bu üçünü seviyorum. Ama geçen sene üç buçuk net yaptık A Y T'de. Ama benim iyiydi ya. beşe yedi yapmıştım. Benim kimyam iyiydi ama neden öyle geldi bilmiyorum yani. Evet, tepkimelerde enerjiye. Böyle sevdiğim konulara geldim ya. Aka, akacak gidecek arkadaşlar. Rahat olun. Ondan sonra coğrafyanın kodlarından coğrafyaya başlayayım dedim artık yani. Başlamamız lazım coğrafyaya da. T T netleri bir doksana sabitlensin artık değil mi? Şöyle görüyorsunuz. Abi çok iyi ya. Yemin ederim bu coğrafyayı ben iki haftada da bitiririm yani hepsini. Çok keyifli geldi yani coğrafyanın kodları sayesinde. Gerçekten bayağı zevk aldık. Burada ne varmış? Ha, bu en çok soru çıkan. Bunları çözmedim. Hı. Çöller yaptık. O çöl tekrar. Çöl testleri vardı. Sonra dağlar, çöller ve dağları dün işledim. Bugün de birazdan fizik bitince ikinci videosuna geçeceğim. Bu da dağlar. Siz de görün böyle. Sonra dağlar tekrarı. Bunlar böyle böyle. Neye gelmişiz? İklim. İklim o iklim iyi. İklim zorlayacak gibi biraz ama bakalım. Hadi. Ondan sonra Eyüp Bey'in kitabından Bu arada logaritmi, logaritmada bugün eşitsizlik ve denklemleri bitirdim. Sorusunu daha çözmedim henüz. Ondan. Logaritma ilk dört testi çözmüştüm. Şu iki soru güzel. Ondan sonra permütasyon kombinasyon olasılığa başladım. Bunları yapamadım valla. Ya hiç sevmediğim, en sevmediğim, en nefret ettiğim konu bu, bu matematikte. Gerçekten hiç gereksiz ama <laughs> her zaman atlıyorum denemede. O iki soru tık gidiyor. Zaten otuz sekiz üzerinden <laughs> değerlendirmek daha mantıklı. Ama matematik netlerimiz arttı. Ha bu arada dört K yayınları denemede seksen üç yapmıştım. Onu da videosunu atarım yarın falan herhalde. İsterseniz yazın yorumlara. Aynen bu da böyle işte. Bir yerden sonra artık bunları çözmek istemedim. Ya dümenden çalışıyoruz işte bunlarda. Böyle. Ama okudum onları yani. Böyle. Ondan sonra yazım kurallarından notları tekrar ettim. Abi şu güzelliğe bak ya, ne güzel bakmışım, yazmışım. Siz de durdurup bakabilirsiniz. Böyle işte iki üç günlük bunları yaptım. Herhalde bir şey unutmamışımdır. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. İyi akşamlar.